Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle limonlu kek yapıyoruz. Bir markanın bir dilim paketlenmiş anne keki aslında görmüş olduğunuz bu yaptığımız kek. Bir dilim, inanın yaptığınızda piştikten hemen sonrasında tüketilecek bir kek. Hatta dondurucuya kaldırıp dilim dilim çıkartıp yiyebilirsiniz de. 3 adet yumurtaya ihtiyacımız var. 2 çay bardağı şekerle iyice çırpalım. 2 çay bardağı süt, 2 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı limon suyu koyacağız. 1 limon kabuğu rendesi ilave edeceğiz. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 çay kaşığı zerdeçal, 5 çay bardağı dolu dolu un koyup iyice çırpalım arkadaşlar. Thermomix'te yapıyoruz. Şekeri ve limon kabuğu rendesini koydum. Hız göstergesini 10'a ayarlayalım. 10 saniye çekelim. Sıvı yağ ve unu da ilave ediyorum. 1 çay bardağı limon suyunu koyuyorum. 3 yumurtayı kırdık. Sütü ilave ediyorum. 1 çay kaşığı zerdeçal, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilyayı koydum. 30 saniyede hız göstergesini 5'e ayarlayalım, karıştıralım. Kek karışımımız hazır. Yağlanmış, unlanmış kalıbımıza alalım. 150 derecede fırına pişmeye gönderiyoruz. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Tarifi vermesi benden, yapması sizden. Gerçekten çocuklar için yanında bir sütle, biz büyükler için yanında bir çayla afiyet olsun.